Herkese yepyeni bir video ile yeniden merhabalar. Bugün keşkek yapacağım. Ben akşamdan 1,5 su bardağı buğdayı ısladım. Sabah suyunu süzdüm, iyice yıkadım tekrardan ve tencereye alıyorum bunu. Şöyle bir tane kalça butu üzerine yerleştiriyorum. Bir yemek kaşığına yakın tuzu ekliyorum. Şöyle üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Ve bittikçe yine ekledim ben su. Bunu da söyleyeyim. Çünkü buğday çabuk çekiyor suyu. O yüzden sürekli eklemek gerekiyor pişene kadar. Zaten bunu siz anlarsınız. Biraz daha ekledim yine. Bayağı üzerine çıktı. Böyle kaynıyor. Gördüğünüz gibi ağzını kapatmadım. Çünkü taşıyor. Evet, pişmiş halini göstereceğim. Bu şöyle 1,5 saat kaynadı. Tavukla birlikte. Ben hemen haşlanan tavuğu bir büyük kaseye alıyorum. Ve bunun etini didikleyeceğim. Tekrardan geri koyacağım. Etleri ben bu şekilde parçaladım. Hemen bunu kaynayan tencereme atıyorum. Birlikte yine pişmeye devam ediyorlar. Şöyle bir karıştırıyorum. Yine suyunu çektikçe dediğim gibi ben azar azar su ekledim, sıcak su. Kaynamaya devam ediyor. Tahta kaşığı elime aldım. İyice karıştırıyorum. Dibine de yapışmasın, dikkat edin. Sürekli de karıştırmak gerekiyor ara ara. Özellikle son pişmeye yakın sürekli karıştıracaksınız. Bir de tavuk etleri içinde erimesi lazım. Bunu da tahta kaşıkla yapıyoruz. Daha kolay yapmak için de blenderdan en son pişmeye yakın blenderdan geçirebilirsiniz. Yani sizlere kalmış bu. İsterseniz de tahta kaşığın arkasıyla böyle karıştıra karıştıra ezebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi ezildi baya baya. Çok güzel bir kıvam aldı.
Çok güzel bir lezzet oluyor gerçekten. Mutlaka deneyin derim. Tavuksuz da yapılabilir. İsterseniz tavuksuz da yapabilirsiniz. Pişmeye 5-6 dakika kala 2 yemek kaşığı tereyağını koyuyorum ve karıştırıyorum. Pişmeye yakın yapın bunu. İlk başta yaparsanız lezzeti kaçırır. Yani tereyağı tadını alamazsınız. Şimdi tekrardan yine tereyağı 1 yemek kaşığı ayrı bir küçük tencere aldım. Orada tereyağını eritiyorum. Şimdi tereyağı eridi. Ben hemen 1,5 tatlı kaşığı kırmızı toz biberi ekliyorum. Benim ateş yüksek geldiğinden ekler eklemez hemen ocaktan çekiyorum. Yanmasın diye, yanıksı tat gelmesin diye. Sonra bunu şimdi tabağa koyduğum keşke gezdireceğim üzerinde. Çok güzel bir tat oluyor. Bakar mısınız? Hemen sunum yapıyoruz. Sunumda macun gibi olan güzel mi güzel görüntü, tat, her şey şahane. Müthiş bir keşkek oldu. Yani tavsiye ederim hepinize. Ve bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yani biz ana yemek gibi yedik bunu. Bazen bunu yemeklerden sonra da yiyebiliyorlar ama biz ana yemek gibi yedik. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim dediğim gibi. Sizler de mutlaka yapın. Güzel bir tarif. Sunumu da bu şekilde. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Yine başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.